Merhaba, bir dolar TL videosuna daha karşınızdayım. İyi haftalar diliyorum. Dolarda yukarı yönlü hareket tabii ki biraz ağır olsa da aksak olsa da devam ediyor olarak ifade etmek lazım. Hafta sonu tabii ki açıklamalar vardı, gelişmeler vardı. Bunun dolara etkisi olacak mı derseniz çok fazla etkisi olmaz ama Sayın Bakan'ın açıklamalarından başlamak istiyorum konuya. Öncelikle ekonomi programlarının başarısından bahsediyor. Bir kere şunu söylemek lazım. Ekonomi programları istedikleri kadar uygulasınlar, hangi programı uygularlarsa uygulasınlar. Hatta inanın faiz bile artırsalar başarılı olamazlar. Sebebi şu. Bir kere ekonomi güven ve hukuk üzerine kurulu bir yapıdır. Yani sonuç itibariyle eğer size vatandaş güvenmiyorsa sonuçta sizin ekonomiyi idare etmeniz, doğru şekilde yönetmeniz mümkün değildir ki zaten biz de aynen bunları yaşıyoruz ve bunları yaşamaya da devam edeceğiz diye ifade etmek lazım. Hatta ben kısa bir örnek vereyim. Yani şöyle düşünün, AKP'nin en çok oy aldığı iller en çok dolar alan iller aynı zamanda. Yani baktığımızda aynı zamanda oy aldığınız illerden dahi ekonomik anlamda güven oyu alamadığınızın işaretleri olarak görmek lazım. Bu da demektir ki uygulanan politikaları değiştirebilmeniz, aynı zamanda da ekonomide güven ve hukuku tesis edebilmeniz gerekir ki hem dolar düşsün hem ekonomi sizin bahsettiğiniz şekle gelsin hem de tabii Fed'in faiz artırdığı döneme denk gelmemeniz gerekir. Yani bol para dönemi olmalı ki bu ekonomi programınız başarılı olabilsin diye ifade etmek lazım. Yani özetle neden başarısız olduğunuzun açıklamasını bu şekilde ifade etmek doğru olacaktır diyeyim. Şimdi dolar TL tarafına baktığımızda 18.20'lerde kısa vadeli Merkez Bankası'nın savunmasını görüyoruz. 18.70 hedefiyle devam ediyoruz kısa vadede ama aylık olarak düşündüğümüzde yani Ocak ayına kadarki beklentimde 24 olacak şekilde devam ettiğini ifade edelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Yeni haftaya başlarken dolar TL'de yukarı yönlü trendin devamını bekliyorum ama sonuç itibariyle sığ hamleler olduğunu da ifade etmek lazım. Şuradan bir trend çektiğimizde zaten yukarı yönlü trendin henüz kırılmadığını görüyoruz. Yani şu şekilde baktığımızda destek noktasının 18.06'larda ve trendin bir paralel çizdiğimizde daha net belli olacaktır ama paralel kısmında değerlendirelim kısa vadede. Şu şekilde yaptığımızda şöyle dar bir bandın içerisinde hafif yatay giden bir süreçte gittiğini görmek zaten çok da zor değil. Yani şu şekilde baktığımızda hamle biraz daha zayıf olarak gözüküyor. Yani 18.32 gözükecek ama sonuçta en azından 5 günlük bir sürecin sonucunda gözükme ihtimali daha yüksek. Alt destek noktası 18.10 olacaktır. Yani şuradaki yükselen trend gibi bir trend değil, daha yatay bir trend şeklinde giden, daha dar bir bantta giden dolar yükselişi söz konusu.
Buradan tabii aylık grafiğe bakalım. Aylık grafikte bir değişim var mı? Aylık grafikte bir değişim yok. 24 TL beklentimi koruyorum. Şuradaki nokta kırıldıktan sonra yani 16,5 Cumhurbaşkanı'nın ne faiz artırması indireceğiz demesinin ardından biz 24 TL hamlesine başladık. Ama 24 TL hamlesinin 3 ay bir dinlenmesi ve buradaki fiyatı kabullenmesi gerekiyordu. Bu fiyat gerçekleşmesi, kabullenmesi olduktan sonra artık kademeli bir şekilde 24 TL'yi göreceğiz. Ardından 24 TL'yi gördükten sonra seçim hamlesiyle birlikte, yani seçimler geldiği zaman sert bir düşüş 18'lere, sonrasında da tabii ki seçim sonuçlarının doğru ilerlemesi ve ülkedeki demokratik yapının doğru ilerlemesi gerçekleşirse de dolarda ben daha sert düşüş bekliyorum 12 TL'lere kadar. Ama şu andaki görünüme baktığımızda yukarı yönlü hamleyi ilk önce tamamlamak gerekiyor. Yukarı yönlü hamle tamamlandıktan sonra aşağı yönlü hamle gelecektir. Ondan sonra seçim güvenliği vesaireler doğru hamlelerle işlerse 12 TL'ler gözükür. Ama 12 TL'lerin de altını beklemediğimi ifade edeyim. Yani 24 tepe olacaktır büyük olasılıkla. 24'ten sonraki hamlede seçim güvenliği ve şekillerine bağlı olarak değişkenlik gösterecektir diyelim. Buradan yeşil ortalamaya geçersek yeşil ortalamada da yukarı yön sinyalinin devamını görüyoruz. Ama bu yukarı yön sinyalinin devamı 18.05'in üzerinde kalıcılık koşulu taşıyor. Bunun üzerinde kalıcılık gerçekleştiği müddetçe 18.70'lere kadar az evvel çizim grafikte de bahsettim. Yatay şekilde giden bir paralel şekliyle yükselişin devamını beklediğimi ifade edeyim. Bunda bir bozulma beklemiyorum. Çünkü faiz indirme sevdası devam ettiği sürece dolarda da yükselme sevdası devam edecektir. Buradan Euro TL'ye geçtiğimizde Euro TL'de daha önceki videolarda belirttim ama tekrar belirteyim. Bakın buradaki en önemli konu aslında şuradaki nokta. Yani şurası trend olarak baktığımızda kırmızı trendi geçememiş olmamız. Bunun en azından faiz artışıyla, yani artık Avrupa'nın da faiz artış hızını artırması gerekliliğiyle birlikte Euro'nun değer kazanmasıyla kırılabileceğini düşünüyorum. Oradan 19 TL hamlesi başlayacaktır. 19 TL hamlesi gerçekleşme üzerine olabilmesi için de buradaki kırılımın yaşanması, 18.20'ler 18.30'ların geçilmesi gerekliliğini unutmamak gerekiyor diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.